Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle birlikte bir tane silah oyunu oynuyoruz. Nasıl oynandığını biliyorum ama ismini bilmiyorum. Şimdi buna vurduk ve üçünde vurduk. Hayır. <clears throat> Şimdi buna vuruyoruz. Bu da buradan buna vuruyor. Ölüyor. <clears throat> Boğazımda bir şey vardı, düzeldi şu an. Vurduk. Of. Of. Ana üçü de düştü yerle. Bu arada arkadaşlar futbol videoları istiyoruz. Mahallede futbol videoları. <laughs> Şaka yaptım. Arkadaşlar size bir soru. Eğer bu video bir hafta içinde elli izlenme geçerse mahalle bir günümü geçireceğim. Yani Ömer Oyunda'nın bir günü nasıl? Bu arada buna vurunca düştü. Bu muydu? Video on dakika mı oldu, bir dakika mı oldu? Ben tam göremiyorum. Bir dakika olmuş. Değil mi? Aynen. Şu şurada kalsın, ben tam göremiyorum. Vurduk. Aha. Sıçradı. Aa bu düştü. Aa bu da kafasından vuruldu. Ama yeniden. Ne oluyor be? Ya bu niye ölmedi? Sana doğru attım. Ohohoho! Ne yaptım? Bir dakika bak şimdi. Sonsuz silah. O da adamın kafasına gel. Hayır. Evet arkadaşlar, şimdi kaç mermili? Bir mermili. Çok kolay. Ana. Şu tarafa doğru atalım. Aynen. Bu arada arkadaşlar pazartesi günleri çok video atamıyorum. Çünkü telefon yok. Çünkü ben pazartesi günleri sadece bir video atabiliyorum. Diyecektim, uzaya gitti. Hadi. Aha. İşte bu. Asla gerçek hayatta bu arkadaşlarınıza yapmayın. Ve o mermi uçtu. Bir daha deneyelim. Bir daha deneyelim. Şöyle yapalım. Of, oldu. Şimdi buradan tek mermiyle. Benden iyi silahçı olurmuş ha. Aha, karanlık. Mez mezarlıktayız. O. Olan şey oldu, yukarıdaki vurduğumuz o yine bomba yedi. Ana. Direkt e, doğru olmuyor. Nasıl öldü öyle?
Of, tek mermide. Çok iyi. Çok kolay. Keşke bu oyuna yürümemiz de olsaydı. Çok eğlenceli olurdu. Ana. Niye yaptık? Uy. <laughs> Uy. Ana. Ayağımdan vuruldu. Of, yine ayaktan. Bölümü geçer geçmez vurmayı deniyoruz. Ne oluyor be? Neredeyim? Buradayım. Yok, olmadı. Hayır hayır olmadı. Bir dakika ya. Çok karıştı. Tamam. Nerede? Burada hemen. Aa. Ne kod? <clears throat> En kalak mı? O ne be? Bir dakika. Geldim ve şu bebeğe bak bakayım. Tekte öldüreyim. Bir dakika. Bak. Büyük büyük adam bir tane kurşunla öldü ya. Kurşun da değil. Aha, tek vuruş kolay. Yok la, değilmiş. Bu tarafa doğru aynen. Oh. Nasıl yaptım ya onu ben? Hani professional silahçıyız. İşte professional. Kendini koruduğunu sanıyor. Ee, bunu atalım. Ya bu da ikisi de geliyor. Hayır, yine yanlış yaptım. Ha, bunu aşağı atacağız. Ana. Ayağından vurayım. Aynen. Çok kötü. Aha. Deniz kıyısında denizciler versus <clears throat> silahçı. Uçtu. Şimdi buradan böyle at. Yok. Buradan böyle atacağız. Hadi devam. Sana şöyle atalım. Mermi yok oldu. Of, kafasına.
Şöyle atacağız. Öldü. Üçüncü de mi var diye eksiz. Aa. Çüş. <laughs> Çüş. Ne oluyor? Ana. Ana. He. Şöyle. O bu da buradan. Olan yukarıdan attığımız oldu. Hem silahla mermi yedi hem düştü hem de şey oldu. Bomba yedi. Geçelim. Ana. Öyle de ölünmez ama bu oyun hiç gerçeğe benzemiyor. Ana. Ya yok be. Yukarıdaki pek ölmemiş gibiydi. E böyle ölünür. Of. Ne oluyor öyle? Nasıl yapıyoruz? Hadi canım. Ya yuh ya. Bir yere düştü, biri havada öldü. Bu ne ya? Haydi. Attık at. Olmadı. Attık. Ana. Attık. Ana. Attık ana. Ya. Şöyle bir deneme. Hadi be. Şöyle. Lan. Al o zaman. Nasıl yapılacağını anladık. Böyle. Böyle değil arkadaşlar. Gerçeği de böyle. Oğlum sıyırdı. Aa! Nasıl yapılıyor? Aa, duvardan sektire sektire. Ee, öyle de geçmedi. Oh be. Var ya çok uğraştırdı ya. Duvardan çarptıracağız. Of hadi. Oy ama olan yukarıdan düşen oldu yine. Zaten böyle oluyor ana. Ah. Yo. Hadi be. Ana.
Ana. E. Nasıl oluyor? O zaman aman iki mermiyle yapalım bunu da. Olmadı çünkü anlamadım. Gecenin karanlığında kekolar. Ana. Bu mu? Ana. Yeni. Hadi bakayım. Oo. Hep düğmeye atmalı mı? E kolaymış. Hop şu bir. Hop şu da iki. Hop şu şöyle, o da oraya çarptı, o da orada. Kafasına beton düştü. Hadi. Evet, bunu da güzelce işini bitirdik. Aha böyle. Aynen. Şu ortadaki şey. Aa, o binanın şeyi. Aynen, bizim işimize yaramıyor. Tamam tamam bir dakika. O bizim işimize yaramıyormuş. Ana. Bak. Ana. Oğlum sağdakini vuracağım diye solu vurdum. Solu vuracağım diye de sağ. He. Uf kafasına. Ne diyorsun ya? Oha. Niye? Ana. Tamam. Ana. Bu ne? Hayır. Hadi be. Hop. İçeride gözü patladı. Hadi hadi hadi, hadi. İşte bu. Ve arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.